Herkese merhaba, herkese hayırlı cumalar. Az önce kuaförden, şimdi de evden size sesleniyorum. Basic DNA seminerini size tanıtmak için bu videoyu açtım. 15 Ocak, 16 Ocak, 17 Ocak arasında Basic DNA Theta Healing temel seviye Theta Healing'e başlangıç sınıfım var. Bu semineri size tanıtmak için bu canlı yayını açtım. Ve sesimi duyan, anlaşmalı olduğum <clears throat> ruh ailemin sesimi duymasını, beni fark etmesini, beni görmesini ve sınıfımıza dahil olması için bu canlı yayını açtım. Yarın da Kuzey Güney Ay düğümü değişiyor. Şifacıların yılı, bu 2025 senesi yılan yılı, 29 Ocak'ta geçeceğiz, doğru söyledim. O sebepten dolayı kendinizi, alanınızı, evinizi, yuvanızı güzel bir şekilde kendinizi bir adım atmak isterseniz, kendinize iyilik etmek isterseniz, kendinize yatırım yapmak isterseniz bu seminere katılın ve bu semineri kendinize hediye edin. 15 Ocak benim doğum günüm. Doğum günümde sizlere Basic DNA'yı tanıtmaktan onur duyarım. İnşallah siz de sınıfta olursunuz ve bu enerjiden, yani kutlama, neşe, keyif, eğlenceli, verimli geçecek bir seminer tadında güzel bir dönüşüm yaşarsınız. Tabii bu alanda Yaradan'ın güven, huzur, neşe, keyif, eğlence ve eğlenerek öğrenme hislerini de bu seminerde tanımış olacaksınız. Theta Healing, Theta frekansına çıkarak meditasyonel duayla beraberinde bir süreçtir. Hani kün feyekün var ya, Yaradan ol der olur. 7. boyut enerjisinde, 7. seviye enerjisinde, yani teta seviyesinde 4-7 Hz'tir frekans aralığı. O frekansa nasıl çıkacağınızı ve o frekansta inançlarınızı nasıl dönüştüreceğinizi öğreniyorsunuz ve inançlarınızı dönüştürdüğünüzde de hayatınızda bolluk, bereket, neşe, keyif ya da şu anda hayatında, mesela az önce kuafördeydim ve herkesin diline plensenk olmuş sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Hemen hemen herkes bu sıkıntı kelimesini, sıkıntı yoksa gelirim. <coughs> Sıkıntı yoksa işte ulaştırırım vesaire gibi yorumlar yaparak hayatında blokajlar yaratıyor farkında olmadan. Ama ThetaHealing tekniğiyle bilincimizi, düşünce gücümüzü eğitiyoruz. Ona olumlu ve pozitif düşünmeyi, konuşmayı, yaşamayı ve hayatımızda pozitif gelişmelere alan açarak nasıl hayatımızı gerçekleştireceğimizi öğretiyoruz. Teta frekansına çıktığınızdan dolayı, sürekli pratik yaptığınızdan dolayı unutkanlığınız varsa, hafıza zayıflığınız varsa, sürekli beyninizde bu alıştırmayı yaptığınızdan dolayı bunlar da hayatınızda daha güzel bir seviyeye ulaşır. Hayatınızda iyilik, huzur tanımları belirir ve iyilik haliniz her geçen gün daha da iyiye gider ve hayatınızda verim alabileceğiniz noktalarda daha çabuk elde edebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi ThetaHealing Yaradan'ın ol dediği, yani kün fe yekün zamanında siz de Yaradan'la birlikte işbirliği yaparak hayatınıza olumlu pozitif etkileri çekebilirsiniz. Benim hayatımda çok büyük değişiklikler oldu. Beni tanıyanlar ve daha sonradan şimdi yeni tanıyanlar da bunu fark edecektir. O yüzden Basic DNA'ya, temel seviye Theta Healing'e gelmek isterseniz 15, 16, 17 Ocak'ta seminerim var. Akşam saatinde bize katılın. Arkadaşlarınızla beraber eşleşip alanınızda güzel açılımlar olsun ve alanınızda refah seviyeniz de yükselsin. Hemen ilk semineri aldıktan sonra hayatınızdaki değişikliklere siz bile şaşıracaksınız. Şimdi bugün bir tane kargom var. Öğrenciye gönderiyorum. Şimdi size hemen kaydınızı olun. Size de ThetaHealing kitaplarınızı göndereyim. Bu bizim yaratım defterimiz. Bu kalın kitabımız, bu da ince ders çalışma kitabımız. Bunları size gönderiyorum. Aynı zamanda size aramızdaki ruhsal bağlantının bir sembolü olarak bu şekilde de bu şems düğümü, Bu da kazaziye. Bu şems düğümü. Bu da kazaziye. Bu kolyeyi de hediye olarak gönderiyorum. Erkek öğrencilerimi de davet ediyorum. Kız öğrencilerimi de sınıfıma gelin. Siz de hayatınızda en güzel yatırımı yaparak hayatınızı değiştirin. Hayatınıza yön verin. Direksiyona siz geçin. Başkalarının hayatınızı yönetmesini artık yani bırakmak istiyorsanız, hayatınızı ele almak istiyorsanız, hayatınızı siz yönetmek istiyorsanız, başkalarının tesiri altında kalmak istemiyorsanız, hayatınızda ilişki dinamiklerini iyileştirmek istiyorsanız, düzeltmek, onarmak, revize etmek istiyorsanız ThetaHealing Basic DNA sınıfına gelebilirsiniz. ThetaHealing Basic DNA'yı daha önceden alsanız bile bu sınıfa tekrardan gelebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda Theta Healing'in şöyle de bir avantajı var. Tekrardan sınıfı tekrar ettiğinizde ya fiyatına bunu semineri tekrardan alabiliyorsunuz. Ve sınıf geldiğinizde başka insanlarla eşleştiğinizden dolayı başka inançlarınız da dönüşüyor. Ve Theta Healing'de bu 3 günde size 26 tane konuyu size aktarıyoruz. Ve temeldeki Theta Healing modüllerinin hepsini size burada 3 günde aktarıyoruz. Ve kalıcı belleğinizi de aktive ediyoruz. Ve hayatınızda uyku döngüleriniz de ilerleme oldukça yaşantınızda da değişen inançlarınızla yaşantınızdaki dönüşümleri siz bile şaşıracaksınız. Ben kendi anlaşmalı olduğum ruh halime sesimin ulaşmasını Yaradan'dan istiyorum bu cuma gününde ve sesim bütün dünyadaki ruhsal aleme ulaşsın ve Basic DNA'ya kayıt olsunlar ve bu Basic DNA'da neşeyle, keyifle öğrenmenin, eğlenmenin, gelişmenin, dönüşmenin ve hayatı hep beraber güzellikle, neşeyle, keyifle değiştirebilmenin sihirli değneğimizi elimize alalım ve hayatımızı dönüştürelim. İnanç değişikliği mesela nasıl oluyor? Yani değiştirmiyoruz. Burada da bir çizgi çekmek isterim. Burada mesela sizin fakirlikle alakalı ya parayla alakalı olumsuz inançlarınız varsa onlar değişir. Mesela ikili ilişkilerde sürekli eziyet gören, işte kurban rolünde ya da ben mağdurum inançlarınız varsa biz Theta Healing'de bunu dönüştürüyoruz ve bu 30 saniyede hemen değişebiliyor ve hayatta bunu hemen gün içerisinde